Merhaba değerli dostlar, yeni bir yayınla karşınızdayım. Az önce bir canlı yayın yaptım tıp Latincesi ile ilgili. Ancak bir takım teknik sorunlar olduğu için videoda donmalar oldu ve takip eden dostlarımız videoyu izlemekte sorun yaşadılar. Bu yüzden daha sağlıklı bir video çekmek için tekrar kameranın karşısına geçtim. Evet, konumuz tıp Latincesi. Yine oradaki gündemi tekrarlamak istiyorum. Biliyorsunuz pandemi sürecinde başladığım bir Latince gramer öğrenimi serisi vardı. Bu vesileyle yaklaşık 80 küsür video çektim. Toplamda 77 video ama bir takım ekstra videolar da vardı. Yani özetle yaklaşık 80 videoyla size kendimce Latince gramere giriş yapabileceğiniz bir video serisi oluşturmaya çalıştım. Bu vesileyle birçok olumlu dönüş oldu. Bununla birlikte farklı sorular soran dostlarımız da oldu. Bu sorulardan bazıları tıp Latincesi ile benim anlattığım Latince arasında fark olup olmadığı veyahut bu tıp Latincesi eğitiminde benim anlattığım konuların işe yarayıp yaramayacağı, bunun bir zaman kaybı olup olmadığı konusunda birçok soru geldi. Daha birkaç saat önce bir dostumuz yazdı. Buna vakit ayırmaya değer mi diye sormuş kendisi. Tabii ki bir klasik filolog olarak her zaman Latince'ye değer verilmesi gerektiğini, vakit ayrılması gerektiğini, buna değer olduğunu düşünüyorum. Bu benim en azından bu ilimde savunmam gereken bir şey. Bindiğim dalı kesemem. Çünkü benim işim bu dilin öğretilmesi, bu dille yazılmış olan eserlerin günümüze aktarılması ve üzerine entelektüel, kültürel tartışmaların yürütülmesini sağlamak. Bu ilimi bu şekilde sürdürmek için varım. Kendi adıma bunu söylüyorum elbette. Dolayısıyla Latince öğrenimine verilen zaman benim için hiç de gereksiz, yersiz, değersiz değildir. Bu yüzden şimdi Latince'nin önemi ve değeri üzerine elbette konuşmak istemiyorum. Zaten yeri geldikçe hep bahsediyoruz. Bugün sadece tıp Latincesi eğitimiyle genel Latince eğitimi arasında nasıl bir fark var, hangi konularda ayrışıyorlar, bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle tıp Latincesi diye bir Latince yok arkadaşlar. Tıp Latincesi. Yani tıp Latincesi diye bir Latince var. Bir de tıp olmayan Latince var diye bir şey söz konusu değil.
Niye böyle bir şey söylüyorum? Çünkü mevcut tırnak içinde tıp Latincesi diye sunulan Latince aslında genel olarak kullanılan, klasik dünyada kullanılan ve sonraki yüzyıllarda da kullanılmaya devam eden Latince'nin belli bir bölümünü içermektedir. Dolayısıyla tıp Latincesi kapsamında bir takım materyallerle öğretilen Latince'nin genel Latince eğitimindeki konulardan farklı konuları içerdiği söylenemez. Burada bütünün bir parçasının burada ders olarak okutulduğu söylenebilir. Şimdi bunun mantığını size şu şekilde açıklamalıyım. Şimdi zaten iki kitap tanıtacağım size. Öbür canlı yayında da tanıtmıştım. O iki kitabın ön sözünde de belirtiliyor zaten bu şimdi söyleyeceklerim. Yani konunun uzmanlarının görüşünü size aktarmak istiyorum daha çok. Peki sen niye bu konuda konuşuyorsun diye sorarsanız ben de hasbelkader iki ayrı üniversitede kendimce bana verilen görev üzerine Yeditepe Üniversitesi ve Maltepe Üniversitesi'nde farklı dönemlerde Latince tıp öğrencilerine Latince ders verme gibi bir şansım oldu. Böyle bir tecrübe kazanma fırsatını buldum. Senelerce ders verdim. Maltepe'de çok kısa bir süre, bir dönem verdim sadece ama Yeditepe Üniversitesi'nde senelerce ders verdim ve tabii ki seçmeli bir dersti ve aranızda belki öğrencilerim olmuştur yani bu videoyu izleyenler arasında. Farklı bölümlerden öğrenciler dersi alıyordu ve onların içinde tıp öğrencileri de vardı. Dolayısıyla tıp öğrencilerinin ihtiyaçlarını, taleplerini ve onların okuduğu bölümün nasıl bir Latince eğitimi gerektirdiğini kendimce yerinde görmüş oldum. Dolayısıyla bunun üzerine konuşabilecek biri olduğumu düşünüyorum. Zaten çok fazla da böyle çok detaylı, çok zor bir konudan da bahsetmiyoruz burada. Şimdi tıp öğrencileri bu videoyu izlerken diyecekler ki zaten hani bildiğimiz şeyler bunlar. Ama dışarıdaki kişilerin bilmediği konular olduğu için üzerinde duruyorum. Ve gelen bazı tıp öğrencilerinden gelen sorulara binaen bazı kafa karışıklıklarını gidermek için bu yayını yapıyorum. Şimdi burada şunu söylememiz gerekiyor. Az önce de söylediğim gibi tıp Latincesi eğitimi denilen eğitim, genel Latince eğitimi denilen eğitimin bir parçasıdır sadece. Nasıl bir parçasıdır? Şimdi genel Latince eğitiminde benim 77 videomdan da anlaşılacağı üzere daha çok çeviri ve o çeviriyi mümkün kılan çekim odaklı eğitimdir. Çekim odaklı eğitim nedir? İsim çekimleri, sıfat çekimleri, ve fiil çekimlerinden oluşur genel hatlarıyla. Bunun dışında cümlelerin basit ve bileşik yapılı cümlelerin nasıl oluştuğunu anlatırız. Bir yandan zarf gibi sıfattan veyahut kendinden müteşekkil bir takım sözcükler de vardır. Zaten biliyoruz sıfat, zarflar sıfat, isim veyahut daha çok yüklem nitelerler. Dolayısıyla genel olarak sözcük türlerini, cümleleri öğretiriz. Ancak tıp latincesi denilen Latincenin gerektirdiği eğitimde cümle kurmaya gerek yoktur. En basit açıklaması bu. Niye? Çünkü bir hekim veyahut bir eczacı, bir botanikçi veyahut şimdi size göstereceğim kitabın alt başlığında da olduğu için söylüyorum bunu. Cümle kurma gereğini Latince'de hissetmeyecek. Biz edebiyatla uğraşanlar, metin okuyanlar, tarihçiler, kısmen bir ölçüde hukukçular buna ihtiyaç duyacak. Ama tıpçılar, eczacılar, bu tıpçı tabiri de bir tuhaf bir tabir. Bilmiyorum hoşunuza gidiyor mu? Ben bunu öğrencilerle çok konuşurdum. Tıpçı biraz tuhaf bir terim. Ama işte tıpçı deniyor genelde. Öğrenciler de kendilerine de söylüyordu. Tıpçıların, hekimlerin, eczacıların Latince konuşacak halleri yok. Onların ihtiyaç duyduğu nedir? Terminolojinin gerektirdiği isimler ve sıfatlar. Tabii ki zarflar da ihtiyaç durumunda karşımıza çıkarlar. Ama temelde isim ve sıfat odaklı bir çekim eğitimi söz konusudur. Tıp Latincesi eğitimi denilen eğitimde. Şimdi size bu videonun açıklama kısmında da bulunacak olan iki kitabın giriş kısmını göstereceğim. Öncelikle paylaşayım ekranda. Birinci kitabımız Mesleki Latince. Şu an görünüyor mu? Şu an tam ekran yapalım. Evet. Şu an görünüyor sanırım. Mesleki Latince. Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi yayınlarından çıkmış 63. kitap. Mesleki Latince, Brunner ve Tanker'ın yazarlığını üstlendiği bir kitap. 1988 yılında basılmış. Burada 1988 14 Kasım'ında Cem Yücesoy isimli birisi herhalde bu kitabı taramış ki onun kitabından PDF yapılmış. Görüyorsunuz başlığı Eczacılık, Botanik ve Tıp Öğreniminde Yardımcı Mesleki Latince.
1988. Şimdi ön sözü geçiyorum. Şurada bu arada Erendiz Özbayoğlu hocamızı da burada görmüş olduk. Kendisi benim de hocamdır. O dönem orada doktormuş. Eczacılık Fakültesi Latince öğretim görevlisi yazıyor. Şimdi birinci baskının ön sözünü okuyalım. Çünkü doğrudan bilgi içeriyor ve bu eğitimin içeriğine dair bilgi veriyor. Latince eczacılık öğreniminde yer alan anatomi, botanik, kimya, galenik, farmakoloji ve farmakognozi gibi fen bilimleri alanında önemli ve yardımcı bir dildir. Bu esas kitabın hazırlanmasında daima ön planda tutularak Latince'nin ancak eczacılık ile ilgili esaslarını öğreten bir ders kitabı olmasına çalışılmıştır. Bu çalışma klasik Latince yönünden çok eksik görülebilir. Ancak amacımız öğrencinin eczacılık öğrenimi sırasında karşılaşacağı terimlerin, dikkat edelim buna, öğrencilerin karşılaşacağı terimlerin anlamını kavramasını sağlamak ve bu kelimelerden, burası da önemli, kendi kendine bazı şekiller oluşturabilecek kadar gramer kuralı öğretmektir. Şimdi bakın, bu aslında gerçekten bu videonun özeti. Öğrencilere tıp terminolojisini, ecza terminolojisini veya buradaki alt başlıkları fen bilimleri olarak görüyorsunuz. Bu alanlarda terminoloji bilgisini vermek için bu eğitim verilir. O terminolojinin nasıl oluştuğuna dair dilin matematiği de aktarılır, çekimlerin mantığı. Böylece tabii ki hekim, eczacı bütün terimleri bilmeyebilir. Yani bütün yeni terimler de ortaya çıkabilir. Veyahut yeni tamlamalar olur. Dolayısıyla yeni bir tamlamayla karşılaştığında, yeni bir terimle karşılaştığında, özellikle tamlamalar için geçerli bu durum. O tamlamanın içeriğine dair bir fikir edinir ve edindiği o dilin matematiğine ilişkin bilgiden hareketle Latince'de sorun yaşamaz. Şimdi bakın, bu bağlamda iki önemli ne vardır? Öğrenmesi gereken tıp öğrencilerinin iki önemli konu vardır. Bunlardan birincisi burada gördüğünüz gibi isim çekimi, ikincisi sıfat çekimidir. Bununla birlikte burada kitabın içeriğine bakıyorsunuz.
Bunların çeşitli hallerini görürsünüz. Ve burada fazladan zarf, edat da gösterilir. Şimdi edat niye gösterilir? Çünkü edat bildiğiniz üzere Latince'de, yani en azından derslerimizi takip edenler için söyleyelim. Praepositio olsun gerek önek olarak kullanılan edatlar olsun, hem normal edatlar olsun. Türkçe anlatayım bilmeyenler için. Şimdi edatlarına niye ihtiyaç var? Kemikteki şu, kalpteki bu, işte omuzdaki şu gibi ifadelerde edata ihtiyaç var. In artı ablativus veya in artı accusativus. Bununla birlikte isim tamlamalarında ve sıfat tamlamalarında ismin yalın haline, sıfatın yalın haline ve isim ve sıfatın yine genitivus haline ihtiyaç vardır. Dolayısıyla isim ve sıfat çekimlerinde bu iki hal, yalın ve in hali, yani nominativus ve genitivus hallerinin eğitimine odaklanılır. Bunlarla birlikte zarf, niteleyici bir unsur olarak zarflar, sıfatlardan yapılan zarflar, diğer bazı zarflar ve edatlarda az önce bahsettiğim gibi öğrenilmesi gereken konulardır. Gramer konularıdır. Bu kitapta fazladan Yunanca'dan gelen kelime gövdeleri var, bitki tanımları var, Descriptiones Herbarum yani botanikçiler için ve reçetelerde Latince ile ilgili kısa bir bilgi var ve literatüre dair bilgi ve sözlükle kitap sona eriyor. Bu kitabın PDF'ini açıklama bölümünde sizinle paylaşacağım. İkinci kaynağımıza bakalım. Buradan nasıl çıkacağız? Stop share diyelim. Evet. İkinci kaynağımız mesleki Latinceyi paylaştık. Bir dakika. Evet. İkinci kitabımız Eczacılıkta Latince. Bunu da tam ekran yapalım. Evet. Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi yayınlarının 10. kitabı bu. Daha eski bir kitap. Cevdet Yalvaç tarafından yazılmış Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Mesleki Latince Okutmanı kendisi. O tarihte. Ankara 1965 yazıyor. Ve içindekiler bölümüne bakalım. Yine harflerin okunuşu, hece, vurgu, ismin halleri, sıfatın halleri veyahut tabii burada genel olarak hal, çekim, birinci isim çekimi, sıfat tamlaması, sıfatlarda isimlerin beraber çekimi vesaire ve burada fiillerle ilgili de bilgiler var.
Burada tıkladık ama örneklere gittik. Şuradan bir çıkayım. Evet. Tekrar geldik. Evet. Yine sıfatlar, terimler, sayılar, kesirler, yine üçüncü isim çekimi dediğim gibi sıfatların çekimiyle devam ediyor. Dereceleme, yani komparativus mu, superlativus mu? Daha güzel, en güzel gibi onlara da ihtiyaç var. Zarflar, tekrar fiillerle ilgili bilgi var. Fiiller konusu burada fazladan bulunuyor mesleki Latince'ye göre. Çekim tabloları var ve eser bibliografya ile birlikte tamamlanıyor. Şimdi bakın ön söz bölümünde hoca ne demiş? Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğrencilerine mesleki Latince dersi vermeye başladıktan sonra onların bu alandaki eksiklikleri beni üzüyordu. Her ne kadar klasik Latince alanında birkaç Türkçe yayın var ise de, tabii o da yanlış yazılmış, pek tabii olarak öğrencilerin mesleki bilgilerini arttırmaya kafi gelmiyor. Programların yüklü olması bakımından fakültede klasik bir Latince öğretmekle beraber mesleki formasyonlarının teşekkül etmesi için mesleki Latince'ye zaman ayrılması mümkün olmuyordu demiş. Burada yine Latince eğitimiyle ilgili bilgiler var. Burada Latince'nin değeriyle ilgili bir kısım var. O kalsın ve onun üzerine konuşayım. Evet, bu kitabın PDF'ini de açıklama bölümünde sizinle paylaşacağım. Zaten bu iki kitap telif konusunda sorun olmayan kitaplar. Ankara Üniversitesi kendi sitesinden bu kitapları dağıtıyor zaten. Dolayısıyla onların da linkini paylaşabilirim. Dolayısıyla hani bu kitapları edinebilirsiniz. PDF olarak istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Üniversite bu imkanı bize veriyor. Peki, bu eğitim sırasında şimdi hocanın söylediği gibi o yoğun tıp eğitimi sırasında öğrencilerin bizim Latin edebiyatında veyahut genel olarak Latince öğrenimindeki o sırayı izleyerek kapsamlı bir Latince eğitimi alması mümkün değil. Ancak oradaki, yani fakültedeki dersleri takiben onlara ek olarak fazladan Latince bilmek, Latince'nin farklı konularını, o derslerde işlenmeyen konularını işlemek zararlı değildir. Çünkü bu konuda öğrencilerde kafa karışıklığı olduğunu gördüm. Buna cevap vermek için bunu söylüyorum. Yani ben şöyle düşünüyorlar. Yani bu öğrenci mantığını ben çok iyi biliyorum. Çünkü bu başka yerlerde de karşımıza çıkan bir soru. İşte ben bunu öğreniyorum. Bu acaba fazla gelir de ben öğrenemezsem bana zarar verir mi? Böyle bir öğrencilerde bir düşünce oluyor. Fazla bilgi zarar verirmiş gibi.
Hatta bir ufak bir anı, yıllar önce sanırım Haliç Üniversitesi'ndeydi. Bir hoca mitolojiyi fazla öğrenen öğrencilere kızmıştı. Yani kızma dediğim, hani keşke böyle yapmasaydınız demişti. Ben o kadar mitoloji dersini veriyordu hoca ama mitolojiyi sizin yani bu anlattığınız kadar bilmiyorum. Sadece fotokopisini çektiğimiz kısımlar kadar öğrenin yeter demişti. O geldi aklıma bu vesileyle. Yani fazla bilgi sanki göz çıkarırmış gibi bir düşünce var. Hayır, böyle bir durum söz konusu değil. Aksine bizim konumuzla ilgili Latince'nin farklı konularını da bilmek o dilin, yani Latince'nin mantığını, gramer mantığını daha iyi kavramak anlamına geleceğinden fakültede öğretilen o kısıtlı, sınırlı Latince eğitimine çok daha fazla hakim olmanızı sağlayacak ve işinizi kolaylaştıracaktır. Bu yüzden Latince eğitimine vakit ayırmak sizin tıp fakültesinde aldığınız veyahut işte eczacılıkta aldığınız, o bölümde aldığınız derse zarar vermeyecektir değerli dostlar. Bunun yanında bir klasik filolog olarak şunu da söylemek zorundayım son olarak. Ben bir Latince anlatan birisiyim. Latince dersleri veren, Latin Dil Edebiyatı dersleri geçmişte vermiş olan, bununla çalışan birisi olarak, yani bir işi bu olan, hayatı bu olan birisi olarak Latince'nin burada şu an karşınızda gördüğünüz Latince'nin değerini göz önünde tutarsanız Latince'yi bilmenin hele ki bir hekim için ne kadar onun entelektüel dünyasını ne kadar genişleteceğini, onun ufkunu nasıl genişleteceğini <clears throat> düşünmeniz gerekir. Dolayısıyla bu aslında derslerin de ötesinde, fakültede alınan o Latince dersinin de ötesinde sizin kişisel kültürel gelişiminizle de ilgili bir durum aslında. Dolayısıyla Latinceyi öğrenmek size zarar verecek bir şey değildir. Aksine kültürünüzü arttıracaktır, entelektüel bilincinizi arttıracaktır. Size eninde sonunda katkı sağlayacaktır değerli dostlar. Evet, bu iki kitabın dediğim gibi linklerini paylaşacağım açıklama bölümünde. Tekrar bu videoyu izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Umarım YouTube kanalındaki Latince dersleri takip edersiniz ve onlar üzerine sorularınız olursa elimden geldiğince size cevap vermeye çalışırım.
Bu yüzden hani bazı dostlarımızdan böyle bir şikayet de geliyor. İşte şurada, şu mecrada, Twitter'da veya herhangi bir yerde soru sordum size ama cevap vermediniz gibi. Çünkü çok fazla işim var, yoğunluğum var ve bir yandan şunu da düşünmenizi istiyorum değerli dostlar. <laughs> Ben bir kişiyim ama karşımda birçok kişi var. Dolayısıyla bir kişi bana yazmıyor, birçok kişi yazabiliyor. Onların hepsine cevap vermek, hepsine zaman ayırmak oldukça zor. Dolayısıyla hızlıca cevap verebileceğim durumlarda cevap veriyorum. Ama daha uzun cevap gerektiren durum söz konusu olduğunda ya yayın yapıyorum ya ayrıca yazıyorum. Veyahut daha önce anlattığım konularsa veya daha önce bir şekilde üzerinde durduğum bir mesele ise cevap vermemeyi tercih ediyorum yeterince araştırılmadığı için. Dolayısıyla anlayış bekliyorum. Bu vesileyle cevap veremediğim kişiler olmuşsa özür dilerim tekrar. Ama siz yine de sormaya devam edin. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. Evet değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım sağlıklı, huzurlu bir yakın gelecek bizi bekliyordur. Bu zorlu süreçte hepinize dirayetli olacağınız bir zihin ve beden yapısı diliyorum. Evet, kendinize iyi bakın değerli dostlar. Hoşça kalın.